Ben Avukat Aysu Şalılı. Bugün size kanser hastalarının en büyük sorunlarından birinden bahsedeceğim. SGK'nın karşılamadığı akıllı ilaçlar. Akıllı ilaçlar kemoterapiye alternatif olarak geliştirilen, kanserli hücreyi hedef alıp sağlıklı dokulara zarar vermeyen tedavilerdir. Ancak bu ilaçların çoğu SGK tarafından karşılanmadığı için hastalar çoğu zaman hukuki yolla geri ödeme almak zorunda kalıyor. SGK sadece sağlık uygulama tebliğ listesinde olan ilaçların bedelini karşılıyor. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan endikasyon dışı onay alınsa bile eğer ilaç sağlık uygulama tebliği kapsamında değilse ödeme yapılmıyor. Opdivo, Keytruda gibi hayati ilaçlar bu nedenle çoğu zaman SGK tarafından karşılanmıyor. Bu da hastaların tedaviye ulaşabilmek için yüz binlerce TL ödemesine sebep oluyor. Örneğin Mayıs 2025 tarihinde Opdivo'nun sadece 2 haftalık dozu yaklaşık 91.000 TL. Bu bedeli SGK'dan almak mümkün mü? Evet, ödenilen tutar dava yoluyla geri alınabilir. Ve en önemlisi, mahkemeden ihtiyati tedbir kararı istenerek dava süresince ilacın tedavi boyunca kesintisiz bir şekilde SGK tarafından karşılanması sağlanabiliyor. Nasıl mı? İhtiyacınız olanlar: 1. İlacı reçete eden doktor raporu. 2. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan endikasyon dışı kullanım onayı. 3. SGK'ya başvuru. 4. SGK başvuruyu reddederse ya da hiç cevap vermezse iş mahkemesi ya da statünüze göre idare mahkemesinde dava açabilirsiniz. Daha fazla bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Unutmayın, yaşam hakkı anayasal bir haktır.